Dedim çatının malzemesi biraz eskimiş, bunları çekme. Hoş geldiniz. Geçin mi ben oraya? O adım Uzo. Ben Baran Arslanoğlu, kendim veteriner hekimim. Baran Çiftliği işletmesinde sahibiyim. Buradaki hayvanlarımızı Doğu Anadolu bölgesinden gidip kendimiz bizzat seçerek getiriyoruz. Burada hem yem rasyonunu hem de bakımlarını buradaki işletmedeki personellerimizle beraber birlikte gerçekleştiriyoruz. Buradaki bizim özenimiz müşterilerimize daha kaliteli kurban hizmetini yerine getirebilmeleri için çalışmaktır. Burada gördüğünüz üzere hayvanlara da bakabilirsiniz. Tabii ki yağ oranını ve kemik oranını da kendi yem rasyonumuzu ayarlıyoruz burada.
Baran Bey, bu e, hayvanlar şu anda kurban için getirildi, büyütüldü. E, satış durumu nasıl şu anda hayvanların?
Bursa'da her yıl olduğu gibi bu yılda müşterilerimizin teveccühüyle satışlarımızın sonuna yaklaşmış bulunmaktayız. Bursa'da bir gelenek haline gelmiştir. Bayramı son günlerine değil de bayrama yaklaşık on beş yirmi gün kala Bursa'da kurbanlar tükenir. Burada vatandaşlar kendileri bildikleri e, çiftliklere giderler. Burada kesim organizasyonunu da gerçekleştiriyoruz çiftliğimizde. Fiyatlarımız da arkadaşlar altmış bin ile yüz yirmi bin lira arasında değişmektedir. Ortalama bir kurbanın bedeli seksen bin liradır. Bursa genelinde piyasa hemen hemen aynıdır. Fakat çiftliklerde yetiştirilen hayvanlar pazarlara göre daha kaliteli oluyor. Çünkü içerisinde herhangi bir hastalık, herhangi bir bulaşıcı etken bulunmuyor. Bizim çiftliklerimizdeki hayvanlar yılın on iki ayı Tarım Bakanlığı'ndan görevlendirilen veterinerler tarafından aylık olarak periyodik bir şekilde sağlık kontrolleri ve aşıları yapılmaktadır. Yaptığımız yetiştirme faktörlerinde inorganik bir madde bulunmamakla beraber tamamen organik bir şekilde kurbanlarımızı yetiştiriyoruz.
Bursa'da şap hastalığının yayıldığı söyleniyor. Siz ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Geçtiğimiz aylarda da bu ülkemizin doğusunda ve güneydoğusunda görülen bir hastalıktı. Tabii ki bunun Tarım Bakanlığımız önlemlerini alıyor, aşılamaları yapılıyor. Türkiye genelinde bütün hayvanlarda aşılamalar yapıldı. Bizim de çiftliklerimizde az önceki konuşmamızda bahsettiğim üzere Tarım Bakanlığı'ndan görevli veteriner arkadaşlar tarafından aylık olarak periyodik kontrolleri yapılmaktadır. Hayvanlarımız doğal bir şekilde kendi üretimimiz olduğu için e, içerisinde hayvanların bulunan herhangi bir etkeni biz absorbe edebiliyoruz burada. E, çok şükür burada çiftliklerde herhangi bir hastalığa rastlanmadı. Aylardır kontrolleri yapılıyor hayvanlarımızın. Doğal ortamlarda yetiştirdiğimiz için hayvanlarımızı şehre uzağız. Şehre uzak olduğumuz için bulaşıcı hastalıklara da uzağız. Elhamdülillah bizim müşterilerimiz, dostlarımız almış olduğu kurbanlıklardan gönül rahatlığıyla bayram sabahı gelip ibadetlerini gerçekleştirebilirler.
Pazarlardan da kurban alacak arkadaşlara tavsiyemiz buradan e, ağız yarası, e, burun akıntısı, e, tırnak ve deride yaralanmalar olan hayvanlardan e, uzak durmalarını rica ediyoruz. Tabii ki burada yine bizim Tarım Bakanlığımızın e, veterinerleri pazarlarda kontrolleri sağlıyorlar. Fakat e, hastalık bulaşıcı etken taşıdığı için e, bazı vatandaşlarımız e, konu hakkında bilgi sahibi olamayabilirler. Bunların da dikkat etmesini tavsiye ederiz. İkinci bir husus olarak kurbanlıklarımız tamamen kendi üretimimiz olduğu için hepsinin yaşı ve e, kapak atma olayı da tamamdır. Kurban vasfını taşımaktadır. E, kurbanını alacak olan vatandaşlara da tekraren tavsiyemiz e, hayvanların kulak küpe numaralarını sorgulamaları ve e, ağızlarındaki diş faktörüne bakmalarını öneririz. Bunlar da tabii ki Tarım Bakanlığı'nın sitesi üzerinden yayınlanan linkler üzerinden ulaşılıyor. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.